Arada sırada bakacağım yorumlarınıza. Kalkan içerken falan yorumlarınıza bakarım. Gelenler isimlerini yazsın abi. Onlarla oynarım. Sen şu an yayında kimse yok. O yüzden bakın bakmayacağım. Kardeşim de bakabilir ama bakmıyor.
Yo, bakmayacağım.
Çünkü kendisi gıcık. Ya tabanca da vermezsin oyun ya. Tabancayla o pompalı adamı asla yenemem ben. Herkese Bambi gözüküyor buktan dolayı zaten. Bir şey de göremiyorum ki uzakta televizyon.
Televizyon yakında gelirsen Fransız yayına gidiyorum. Ahmet çok güzel.
Tamam, S M G ile yenebilirim adamlar.
Oha, skin çok güzel. Ya skin çok güzel yeni gelen.
Adam yukarıdaymış lan. Hadi umarım görmez, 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 görmesin, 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 görmesin. Hadi.
Hadi be, adamın canı kırk altı abi. Adamın kalkanı da vardı ki yani. Adamın hem pampa hem kalkanı var. Bir de adam baksanıza kaçıncı sezon yani. Neyse yine bilirdim ama ya ucuz yırttım. Şimdi bak böyle durumlarda bakacağım işte yorumlara. Ama daha kimse gelmedi ki yani.
Ege.
Söyleyeyim gelenlerle yayın yani gelenlerle turnuva yapabilirim belki. Turnuva değil de Battle Royale falan oynarım. Abi bakın şimdi size şimdi bir, bir teori gibi bir şey söyleyeceğim mantıken. Şimdi iki bin on sekiz nasıldı? Normal. iki bin on dokuz e işte kötüydü biraz. iki bin yirmi iki bin on dokuzdan da kötüydü. iki bin on dokuz iki bin on sekizden de kötüydü. iki bin yirmi bir iki bin yirmiden kötü nasıl olabilir acaba? Düşünsene bu yıldan daha kötü olduğunu. Herhalde veba falan gibi hastalık çıkar. Üçüncü Dünya Savaşı falan başlar, bilmiyorum. bir milyardan fazla insan hayvan öldü. Sadece bir ayda.
Ege sus ya konuş.
Bu bile yeter. Üstüne korona da var.
Zaten.
Üstüne bir de bizim kedimiz de kayboldu benim için. Ada bak, ada, adam bug yapmış. Adamın kazmasına bak ada.
Ya biliyorum Ege. Onu şey de yapıyorsun.
Şu an millete gösteriyor bunu ama nasıl yapıldığını sanki bilmeyeceğiz. Aa, mermisi yokmuş ya. Şimdi Bambileri hava atma challenge. Diğer hesabımdan daha rahat bu. Bir dakika şu ayarımı... Tamam yapmayacağım ya. Şey basılı tutmayı bırakınca olmayla çok daha hızlı yapılıyor da. Gizemli gemiye atlıyorum lan. Yürek yedim evet.
Yo Ege sen daha iyi yapıyorsun.
He?
Normalde bok gibi e, bu serbest bırakınca yapmak. Sen üşendiğin için kötü yaptığın için yapman normal.
Ada kendini çok pro sanıyor bu arada.
Öyleyim de.
Tabii.
Arena puanı kasmıyor mu? Velet.
Kendi hesabım evet. Senin hesabından da puanı kasacağız.
Velet arena puanı kas. Velet.
Kendi hesabından mı kasayım istiyorsun?
Velet.
Eğer bana eğer bana şey yaparsan, doğrulama yaparsan kendi hesabımda da senin hesabında da kasabilirim.
O zaman aynı.
Abi doğrulama yapmayacağım tek şey ben Gmail'i bilmiyorum ama şifresini biliyorum. Ada hayır basma ona, ne yapıyorsun?
Mal mısın, bunlar açık mı hala?
Açık. Ya ya.
Bu açıkmış. Dünden beri açık mı bunlar?
<laughs> Şarjları bitecek. Klavyem bas. Abi kimse gelmedi gizemli gemiye beyler, mis gibi. Beyler kimse yok yayında. Evet. Ada ada.
Ada!
Pardon ya, kapattım.
Abi yayın mı bitti?
Hayır.
Ha, yayınlanıyor, tamam. Vallahi gizemli gemiye kimse gel. Bakın şu meteorları görüyorsunuz değil mi? Onlar Bambilerin gördüğü oyun Fortnite ve meteor deyince Bambilerin aklına gelen meteor. Bizimkiler ise derebe, derberder deli yıkan. Adam gelmiş abi, nasıl benden bu kadar önce geliyor bu? Are are are. Abi nasıl buna bindim ben? Öldüm beyler, öldüm. Öldüm ya, garanti öldüm. Aha pump. Are'yi boş. Abi pump alamıyorum. Ya, aldım. Adamın tabancası var, çok güzel.
Pingin neden var lan?
Pingim neden var hiçbir fikrim yok. Adamın yüklüsü var, bok gibi.
Bok gibi.
Ya. Ya. Çok heyecanlandım abi. Niye heyecanlanıyor? Ben heyecanlanmasam adam Bambi çıkmış.
Tom da iki bin yirmi.
Ha?
Adamın ismi Tom da iki bin yirmi idi.
Tonda iki bin yirmi mi?
Ha. Yani iki bin yirmide başlamış birisi de öldü.
Şu an oyun. Hayır, belki Tonda iki bin, Tonda onların dilinde bok gibi falan demek belki. Nereden biliyorsun? Adam Bambi. Ayrıca iki bin bu yıl başlayıp abi hem yıldız kalması hem manı hem de çok güzel bir kaplaması olamaz da.
Na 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 na.
Ada bu yıl başlaması imkansız. Adamın yıldız kazması var, manığı var, çok güzel kaplaması var. Benim skinimi bilmeyenler artı bir, aha, bilenler de artı bir, aha. Hiç benim skinimin ne olduğunu bilmeyenler de artı bir, bilenler de artı bir. Hadi bakayım. Kaç kişi biliyor, kaç kişi bilmiyor.
Bam every time.
I need a high. Şey, Metin ona use code every time diyor. <laughs> Sizce controller mı daha güzel yoksa bilgisayar mı? Ha, bilgisayar diyenler like atsın, controller diyenler like atsın. Nasıl fikir ama biz yayındayım kanka.
Ezgi'ye çıkabilir misin? Yayında mısın?
Hı.
Pardon.
Yok ya, boş ver. Senle senle challenge yapabiliriz ha bak. Metin, yayını eğer sıkılırsam bırakacağım. Ve eğer sıkı yani bırakırsam ne yapacağım söyleyeyim mi? Kanka sadece legendary silahlarla bence challenge yapabiliriz.
Ne yapacağım? Bir şey diyeceğim şey ben kreatifte yeni pompalı şeyini buldum. Olsun artık.
Tamam oynarız oynarız, yeni pompalıya alışırız. Ben zaten direkt kanka hep en çok adamın atlayacağını düşündüğüm yerlere atlıyorum. Mesela gizemli gemi vardı ama sadece bir kişi atladı ve yendi beni.
Smoke weed every day.
Şimdi gene otobüsün dibinde gizemli gemi var ve ben oraya atlayacağım. Ama pingim var ya, o sıkıntı işte. Creative olmaz diye düşünüyorum ama yayın olduğu için pingim oluyor genellikle.
Abi kundakçı çok güzel değil mi kundakçı?
Bence güzel. Ama şey ya e, ten rengini normal ten renginin biraz koyu hal yapsalarmış gri yerine çok daha hoş olabilirmiş bence. Veya göz renginin mor yerine kırmızı veya turuncu yapsalarmış. Sadece göz rengini ve ten rengini biraz beğenemedim ben. Diğer her şey muhteşem. Zaten Shrapnel Headhunter oyun en skin'i. Abi Metin niye gruptan ayrıldı abi ya? Neyse abi ben şu maç bitsin. Metin hiçbir silahım da yok. Tabanca çıktı almadım, umurumda değil.
Abi e, şu kundakçının tek kötü yanı
Oo, yük, altın yüklü kesin hayattayım.
Ege
Abi adam otuz saat sonra ölüyor beyler, gördünüz mü? Kanka adamı yüklü pumpla vurdum.
Ege
Efendim efendim.
şey adı neydi? Renegade Raider'ın yani kundakçının tek kötü şeyi bence sol kolu var ya hani ten rengi yapmışlar. Bence orayı da kapatabilirlerdi şey burada.
Evet. Aynen. Ya bak ya hepsini aynı yapsalarmış. Allah ne oluyor lan? Oha. Oo altın pump çıktı.
Ben belki alabilirim. Ben alabilirim ha.
Altın pump çıktı.
Renegade
Ha. Kanka bence alırsan bir de şarapnel var ya, aldığında düşünsene, bir de şarapnel Headhunter olan bir arkadaşım var.
ben alabilirim.
Bu ikisi oluyorsunuz. Uf. Herkes sizden korkardı. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Durumu açam gibi.
Benim verdiğim kapalı valla.
Abi ada yayınlanmak için yeterli değil dedi. Yayın kapandı.
Nasıl yani yayın mı kapandı?
Evet.
Yayın mı kapandı?
Kapat.
Yayın bildiğin durduk yere kapandı. Yayınlamak için yeterli internet bağlantısını dedi.
Kapat zaten yayın.
Ama şu an devam ediyor galiba, bilmiyorum. Ben devam ediyormuş gibi davranacağım kapanmış ya kapanmışsa diye.
Vallahi kötü.
Çok gizli bir yer buldum lan, tam pusmalık, tam benlik yani. Yayını kapatıyorum abi, umurumda değil yayın ya.
Kapat ya.
Çok pingim çıkıyor bana ne ya.
Giydi.